Korkmayın, üzülmeyin, sevinin hitabına mazhar olmak. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size dünyada iken vaat edilmekte olan cennetle sevinin. Fussilet Suresi 30. Ölüm anında bir mümine sayısını ancak Yüce Allah'ın bildiği melekler gelirler ve yukarıdaki mübarek ayette zikredildiği gibi cennetle müjdelerler. Öyleyse zannetmeyelim ki ölüm yok olmaktır. Tam tersi ölüm korkudan, üzüntüden arınmaktır. Ölüm cennet müjdesi olduğundan sonsuz sevinçtir. Ölüm sıkıntılı ve fani dünya aleminden sıkıntısız ve baki ahiret alemine giden yolun kapısıdır. Ölüm, Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimize kavuşmaktır. Ölüm, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmaktır. Ölüm, bizden önce ahirete göçmüş sevdiklerimize bir vuslattır. Ölüm, sonsuz sevinç ve mutlulukların başlangıcıdır. Ölüm, dar kafesten kurtulan bir bülbülün sevinci misalidir. Ölüm, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle ana rahminden dünyanın genişlik ve ferahlığına kavuşan bir çocuğun misalidir. Nasıl ki o çocuk dünyayı bırakıp da ana rahmine geri dönmek istemezse, aynen öyle de ölüp de sonsuz nimetlerle dolu baki aleme kavuşan bir insan da dünyaya asla geri dönmek istemez. Ölüm, 3 günlük misafirlikten sonra asli vatanına, evine, barkına, sevdiklerine geri dönmek ve onlara kavuşmaktır. Ölüm, sevinç çığlıklarının atıldığı ve sevinç gözyaşlarının aktığı andır. Ölüm aslına dönmektir. Ölüm zamandan, mekandan arınmaktır. Ölüm, ölüm, say say bitmez. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ölüm ötesinde kuluna öyle şeyler vaat ediyor ki ne gözler görmüş, ne kulaklar işitmiş, ne akıllar ermiş, ne de hayaller erişmiş. Efendimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle müjdeliyor. Hazreti Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala Hazretleri ferman etti ki, ben azimüşşan salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insanın hayal ve hatırından hiç geçmeyen nimetler hazırladım. İyi ama ölüm kime bu kadar güzel? Vaat edilmiş sıkıntısız baki alem kime? Vaat edilen bu sonsuz nimetler kime? Tek kelimeyle mümine. Peki müminler kimlerdir? Müminlerin bazı vasıfları Yüce Kur'an'da şöyle bildiriliyor. Müminler, kâlü belada verdikleri söze sadık kalanlardır. Kıyamet gününde biz bundan habersizlik demeyesiniz diye Rabbin Ademoğullarından, onların bellerinden zürriyetlerini çıkardı, onları kendilerine şahit tuttu ve dedi ki, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet buna şahit olduk dediler. Araf suresi 172. Müminler yaratılış gayelerini yerine getirenlerdir. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi 56. Müminler Allah ve Resulünün hükümlerine itaat edenlerdir. Allah ve Peygamberi bir şeye hükmettiği zaman inanan erkek ve kadına artık işlerinde başka yolu seçmek yaraşmaz. Allah'a ve peygambere baş kaldıran şüphesiz apaçık bir şekilde sapmış olur. Ahzab suresi 36. Müminler Yüce Allah anıldığında titreyenlerdir. Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artıran ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Enfal suresi 2. Müminler Kur'an ve sünnete tereddütsüz iman edenlerdir. Elif, Lam, Mim. İşte o kitap, bunda hiç şüphe yok. Müttakiler, kötülükten korunacaklar için hidayettir. Onlar ki gaybe iman edip namazı dürüst kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar ve onlar ki hem sana indirilene iman ederler hem senden önce indirilene, ahirete de bunlar kesinlikle iman ederler. Bunlar işte Rablerinden bir hidayet üzerindedirler ve bunlar işte felaha erenlerdir. Bakara suresi 1-5. Müminler kurtuluşa erenlerdir. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekat vazifelerini yerine getirirler ve onlar ki iffetlerini korurlar.
Ancak eşleri ve ellerinin sahip olduğu cariyeleri hariç bunlarla ilişkilerinden dolayı kınanmış değillerdir. Şu halde kim bunun ötesine gitmeyi isterse işte bunlar haddi aşan kimselerdir. Yine onlar ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler ve onlar ki namazlarını muhafaza ederler. İşte asıl onlar varislerdir ki Firdevs'e varis olan bu kimseler orada ebedi kalırlar. Mü'minun Suresi 1-11. Madde madde sayarsak, müminler Allah'ın adı anıldığında kalpleri ürperenlerdir. Enfal Suresi 2. Müminler Allah'a asla şirk koşmazlar. Furkan Suresi 68. Müminler namuslarını, ırzlarını korurlar. Furkan Suresi 68. Müminler her türlü zinaya asla yaklaşmazlar. Mü'minun Suresi 5. Müminler namazlarını huşu içinde ve doğru olarak kılarlar. Mü'minun Suresi 2-9. Müminler anne ve babalarına öf bile demezler. İsra Suresi 23. Müminler boş şeylerden tümüyle yüz çevirirler. Mü'minun Suresi 3. Müminler mallarıyla ve canlarıyla cihat ederler. Hucurat Suresi 15. Müminler asla kötü zanda bulunmazlar. Casiye Suresi 24. Müminler cahillerle asla tartışmazlar. Furkan Suresi 63. Müminler kınayıcının kınamasından korkmazlar. Maide Suresi 54. Müminler asla yalan söylemezler. Mü'minun Suresi 8. Müminler emanetlerine ihanet etmezler. Bakara Suresi 177. Müminler söz verdiklerinde sözünde dururlar. Bakara Suresi 177. Müminler zekatlarını hakkıyla verirler. Bakara Suresi 177. Müminler yetimin hakkını asla yemezler. Nisa Suresi 2. Müminler yolda kalmışlara yardım ederler. Bakara Suresi 177. Müminler kafirlere karşı sert, birbirlerine karşı merhametlidir. Fetih Suresi 29. Müminler insanların kusurlarını affederler. Ali İmran Suresi 135. Müminler yalnızca Allah'a dayanıp güvenirler. Tevbe Suresi 20. Müminler kafirler ile Allah yolunda savaşırlar. Ali İmran Suresi 28. Müminler darlıkta da bollukta da infak ederler. Ali İmran Suresi 133. Müminler kızdıkları Müminler kızdıkları zaman öfkelerini yenerler. Ali İmran Suresi 133. Müminler başkalarının ilahlarına sövmezler. En'am Suresi 108. Müminler haksız yere bir cana kıymazlar. En'am Suresi 151. Müminler Allah'ın ayetlerini az bir pahaya satmazlar. Ali İmran Suresi 199. Müminler hakkı bile bile gizlemezler. Bakara Suresi 44. Müminler inananlara sen mümin değilsin demezler. Nisa Suresi 94. Müminler Rasullerden hiçbirini birbirinden ayırt etmezler. Bakara Suresi 136. Müminler yeryüzünde alçak gönüllü olarak yürürler. Furkan Suresi 63. Müminler ölçüyü ve tartıyı doğru olarak yaparlar. En'am Suresi 52. Müminler helal ve temiz olan şeylerden yerler. Bakara Suresi 168. Müminler asla yalan şahitlik yapmazlar. Furkan Suresi 72. Müminler dillerini eğip bükerek, geveleyerek konuşmazlar. Nisa Suresi 135. Müminler insanlar arasında adaletle hükmederler. En'am Suresi 151. Müminler yoksulluk yüzünden evlatlarını öldürmezler. Buna kürtaj da dahildir. En'am Suresi 151. Müminler yeminlerini hiçbir zaman bozmazlar. Nahl Suresi 91. Müminler adaklarını yerine getirirler. İnsan Suresi 7. Müminler Allah'ın ahdini yerine getirirler, anlaşmayı bozmazlar. Ra'd Suresi 20. Müminler yakınlarına, akrabalarına yardım ederler. Bakara Suresi 177. Müminler yolda kalmışlara ve hastalara yardım ederler. Bakara Suresi 177. Müminler yoksullara ve esir düşenlere yardım ederler. Bakara Suresi 177. Müminler zorda, darda ve savaş anlarında sabrederler. Bakara Suresi 177. Müminler verilen rızıktan yerli yerince harcarlar. Enfal Suresi 3. Müminler geceleri az uyurlar. Zariyat Suresi 17. Müminler yüzlerindeki secde izi ile tanınırlar. Fetih Suresi 29. Müminler insanlara iyiyi emreder, kötülükten de alıkoyarlar. Enfal Suresi 71. Müminler açıklanınca hoşlarına gitmeyecek şeyleri sormazlar. Maide Suresi 101. Müminler yapacakları işlerde kendi aralarında danışırlar. Şura Suresi 38. Müminler gerçekten felaha kavuşanlardır. Mü'minun Suresi 1. Müminler bir günah işledikleri veya nefislerine zulüm ettikleri zaman Allah'ı anarak hemen günahlarının bağışlanmasını isteyenlerdir. Ali İmran Suresi 135.
Eyvah, mümin olmak çok zormuş mu dedik. Evet, gerçekten şu ahir zamanda mümin olmak çok zordur. Bu asır insanları için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki dininin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı, dirençli davranıp Müslümanca yaşayan kimse avucunda ateş tutan kimse gibi olacaktır. Unutmayalım, cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. Yine bilelim ki Allah iman edenlerin dostudur. Bakara suresi 257. Gerçek dost olarak Allah yeter, yardımcı olarak da Allah yeter. Nisa suresi 45. Ölüm anında Yüce Rabbimizin meleklerinin gelip vereceği müjdeyi tekrar hatırlatarak önce nefsime, sonra da siz kardeşlerime ve dostlarıma şevk ve gayret vermek istiyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size dünyada iken vaat edilmekte olan cennetle sevinin. Fussilet suresi 30. Ne mutlu o müminlere, ne mutlu o ölümse gülümse diyebilenlere. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi bu yolda şevkli, azimli, sabırlı, dirençli ve gayretli eylesin. Amin.